Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda hiç kimse yok ya, niye yok? Evet arkadaşlar, Cadılar Bayramı olduğu için bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, Cadılar Bayramı'ndaki güncellemeyi gezeceğiz pardon. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak bir dakika. Ha, tamam. Bir dakika. Şunu şuradan geç. Ben niye dans ediyorum? Neyse arkadaşlar. O zaman şuraya mağazaya bir gezmem gerekiyor benim. Arkadaşlar bıktım artık. Neyse. Evet. Bir evi gezeceğim ben ilk. Hmm. Öf. Orada daha, daha önce gezdim evi. Hatta bir tane şey aldım. Bak şimdi şuradan. Ama hiç bunu denem. Buraya bakmadım valla. <gasps> Oha, yeni şey gelmiş. Ama mı? Ama bin tane ya. Üf. Çok değil mi? Oo, gıdamız. Gıda gıda. Ama payabiyet bu. Aa, aslında bu da güzel oldu. Ya hiçbir param yapmıyor ya. Öf. Aha, çok güzel. Ama oha. Bir şey. Bir dakika, blok bu <laughs> buldu ismi neydi? Ya bunu çok küçük küçük izlemesin, çok korkar. Gece yarısı gezmiş, gezmenizi tavsiye etmem. Merhabalar. Bu arada jillop gibi olmuş. Bu ne? İsmini unuttum o şu ayının. Bu arada bunun ismi öyle değildi. Neyse. <clears throat> Ya üf. Hiçbir şey param yetmiyor. Keşke paramı biriktirip bu <laughs> videoyu çekseydim.
Ay harika bir yere gidiyorum. on beş elmas mı? Bu mu gerçekten on beş elmas? Ama vermeyeceğim. Pis. Pis pis pis. Hmm, evet. Ya of, şu ben hep şuradaki pembe var ya, pembe yazı var ya, şu. Şunu hep Blackpink yazısı görüyorum nedense. Bir dakika, ne? Ya. Aa, bu ne? Tema bozumlar. Bunu biliyorum, anladım. Cadı kahkahası. Aa, alsam mı acaba? Ay param da yetti. Yaşasın. Bak tam aldığım an elli altın gelecek gibi. Bakayım ben. Nerede bu arada ben aldığım o şeker gibi bir şey vardı. Bu ne şimdi? Ben ne yapacağım bunu? Aa dur, acaba başkalarının kapısını çalıp şeker mi şaka mı diyeyim mi acaba? Yazılıyor mu? Şşş mi? Yazılıyor mu? Şeker mi? Aa, şeker mi şaka mı? Söyle. Söyle. Söyler misin? Ya of. Şeker mi? Şaka mı? Hadi size sorayım. Şeker mi? Şaka mı? Kalp atıyor ya. Belki bana atmıyor neyse. Şeker mi? Allah'ım şeker mi şaka mı onu söylesene. Of. Sokakta şeker toplamaya gidelim mi? Ya beni bir dinler misiniz? Şeker mi? Bak şeker mi? Şaka mı? <laughs> Ne yapıyorsunuz siz? Şeker mi şaka? Ay pardon. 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 Jong jong jong. Şeker mi şaka mı? Şeker mi şaka mı? Şöyle. Şeker mi şaka mı? Aa, acaba buraya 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 <laughs> mezar taşına niye hiçbir şey yazmamışlar?
Cadılar P K X evleri mi? Bir dakika, onu nasıl almış? Onu nasıl almış? Ağız var neyse. Allah Allah, çekmedi mi Özgüç T V ya? E, gözükür Özgüç T V çıksın. Hep görüyorum çünkü burada hep denk geliyor. Ay! Aha, alo, ne istersin canım? Canım ne istiyor? Oo, hangi sadık dostu istiyorsun? Kesin ayıcık isteyecek, neyse. Oho! Al köpek. Rakun. Bir tane daha rakun. Bir tane gergedan. Bir kızı pand. Zahmetçi. Çık yanızım. Çık huysuz kedi. Min, mini, minik po. Gorgi köpeği. Gorgi köpeği yine. Domis. Ha, efsane mi istiyorsun? Ne bileyim? Ne bulam? Allah, bu boyun versin. Efsane mi işte? Vermez misin? Bir tane daha mı diyeyim onu istiyorsan? Okey. Al karı panter. Efsanevi işte. Kör müsün? Bu ne? Yaygınmış. Efsanevi işte. Aa, kabul et bir zahmet. F. <laughs> Ee, emin değilim. Emin, tamam. Kabul etsem mi arkadaşlar? Ettim. Ama. <gasps> Oo, bir dakika bir dakika bakmam lazım ona ben. Benim bir ona bakmam gerekiyor şu anda. Bir dakika şunu bir satayım. Arkadaşlar benim hesabım çalınmış olabilir çünkü az önceki yazıyı ben yazmadım. Minik po ne ya?
Aha burada. Hmm. Ya hayır dur. Vallahi binek neyse. Vay canına. Çok güzel. Bir dakika. Edelim, ne ver? Ne vereceğim? Aa, aynı kişi. Sarışın köpek Jorgi köpeği mi? Nadir sarışın köpek bu mu? Yok, bu sıra dışıymış. Ay ne diyorsun ya? Ne? Anlamadım. Ne diyorsun? Ben de yok, ben de yok. Ben de yok. Ben de, ben de yok. Ben de yok, ben de yok. Ben... Kara ejderha. Ah verdim. Ne? Ha, çok verim vay canına. Görüşmek üzere. Beni arıyor bakın şurada. Görüyor musunuz? Bana istek atacak dünyadan. S L M C. Oha, peri kedi var. Bu niye iki saattir burada duruyor? Aman boş. Boş. Boş ver. Boş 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 ver. Neyse. Ben konumuzu <laughs> biraz geçtim. Biraz şüpheli. Evet, buralar bla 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 blok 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 blok.
Bu ne ya? Bu ne ya? Ne bu ya? Ya bu gelmiş. Vay canım. Ya ben bunu almak istiyorum ya kapı birayı. Kapı bira verecek var mı? Ya bak ben en bak ben şu zombi aksolot'u istiyorum. Bir de şu kara ejderha. Dolandırıldım mı ben? Ben dolandırıldım. Vallahi dolandırıldım. Niye geliyorsun senin? Her şeyim gitti. Of. Aha bu ne? Görüşmek üzere. Oy, oy. Gideyim. Bu arada arkadaşlar bir ara inşallah bu video Ahsen izlemez, çünkü izlerse çok kötü olur. Çünkü Ahsen'e kışkırtma gelebilir. Yani çok emin değilim ama gerçekten gelebilir. O yüzden birazcık hazır bekleyin. Ve P K X'e de gelecek. Belki onun hesabına girip petlerini çalarım veya isimlerini garip garip yaparım. Ne oldu öyle kaldın gibimsi. Arkadaşlar bu arada çok oldu video. O yüzden hepinizi çok çok seviyorum ve bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüş dakika. Dur. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Bay bay. Öpüldünüz.